Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu sefer oyuna girip çekmeyeceğim. Buradan oyun seçeceğiz. Şöyle bakıyoruz oyunlara. Hangi oyunu oynasam diye. Bu oyunda ben şu Zemin Lava'yı oynarım. Oyunu çok seviyorum, o yüzden hemen Zemin Lava giriyoruz. Girdik gördüğünüz gibi. Böyle. Bekliyoruz biraz. Bekleyelim, bekleyelim, bekleyelim. Çünkü biraz sonra girecek. Bekliyoruz yine, bekliyoruz, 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 bekliyoruz. Biraz sonra açılır, merak etmeyin. Şöyle o çoktan bir dakika geçecek bile. O oyun girmiyor. Evet, yani bir dakika sürüyormuş arkadaşlar. Bu oyuna giremedik sanırım. Kapatalım oyundan. Giremedik. Boş boşuna bir dakikamız gitti. Şu logo bulmaca oynayalım. Logo bulmaca. Böyle girelim. Hoppa. Tamam. Şöyle bekliyoruz, bekliyoruz, bekliyoruz. Oyunumuz açılsın. Bekliyoruz. İnşallah bu oyun bizi bekletmez. Oh be, bir saniyede girdi. Şimdi gelin. Logo tahmin etmece olduğu için direkt buna girelim. O logo tahmin etmece değil o. Matematik soruları. Şimdi tabii ki Roblox'u bilmeyen yoktur. Kapatayım şunu. Burası gözükmüyor yine ama Roblox bu. Şimdi Apple gözükmüyor. Yani iPhone. Ama buradaki McDonald's tabii ki bu, yani bilmeyen yok. Amazon küçük harfle. Buradadır küçük harflisi. Netflix bu. Yani o değildir. O değil zaten. Biliyorsunuz. Nike ama burada gözükmüyor. Aa, bu galiba. Neyse. Barbie'ye tabii ki bilmeyen yok. Yani pembe sonuçta Barbie yani. BMW bu. Evet, doğru bildim. Ve bu oyunda yanlış bilirsem bir abonem silinir. Coca-Cola. Ben bunu anlamadım ya. Ama gözükmüyor. He, Adidas tabii ki bu. Ama kız kopya veriyor bana he. Aa, kız dona kaldı, neyse. Bir şey diyeceğim, ben bunu bilmiyorum ya. Hah, bu mu? Neyse, gidelim gidelim. Xbox. Bu mu? Bu galiba. Neyse. Volvo. Bu. Lice. Bu. Harry Potter. Bu. Kız Avengers, onu bilmiyorum. Oraya tabii ki <clears throat> yani bu.
Neyse, ben kızı takip edeyim. He, Sprite. Bende bazıları gözükmüyor. Jordan kız hepsini biliyor vallahi, becerikli. Hep Pringles. Ama ben görmüyorum ki. <clears throat> KFC bu. Tabii ki altta değil. Neyse. Şuradan geçelim. Pepsi. Bu. Durun. Tesla. Bu. Aa, değilmiş. <clears throat> Neyse ya, boş. Domino's, Domino's. Bilmiyorum. Ha, doğru bildi. <laughs> Ama bunları bilmiyorum ben ya. Evet gözükmüyor. Ne yapacağım şimdi? Snickers. Bu mu? Ama gözükmüyordu arkadaşlar. Sayılmıyor. Wee. Rolex. Valla budur. Bu daha iyi. <clears throat> Monster bu. Samsung bu. Windows. Bu ne ama bu gözükmüyor. <clears throat> Geç. Ferrari ama gözükmüyor işte. Bu mu? Hı. Android bu. Play Ya bu mu PlayStation? Pizza Hut bu mu? Bu. Yanlış. Neyse arkadaşlar, biz buraya kadar gelebildik. Son veriyoruz. Bay bay.